Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz kolay, pratik ve çok lezzetli çıtır çıtır lahmacun tarifim var. Ben tavuklu yaptım. Dilerseniz kıymalısını da yapabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle malzemelerim bir demet kadar maydanoz, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, iki adet küçük domatesim vardı, iki adet de kuru soğanım vardı. Domateslerim az olduğu için ben biraz yazdan kalan menemen sosundan ekledim. Yani domates sosundan. Dilerseniz sadece domates veya sadece domates sosu da kullanabilirsiniz. Şöyle gelişi güzel bütün sebzelerimi doğruyorum. Sebzelerimi robottan geçireceğim. Tavuk göğsü var. Tavuk göğsünü de robottan geçireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz e, robottan değil de direkt e, tavuk kıyması da alabilirsiniz. Ya da normal e, etli kıymadan da yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Öncelikle maydanozumu robotumun en alt tarafına koyuyorum. Çünkü yumuşak şeylerin içine girdiği zaman maydanoz saplarından hafif kal-, e, iyi doğranmayanlar olabiliyor. O yüzden en alta koymanızı tavsiye ederim. Diğer sebzeleri de üstüne koyup şöyle bir geçireceğim. Püre haline getiriyorum. İki diş de sarımsağım vardı. Onları neredeyse unutuyordum. Onları da ekledim. Ve hepsini şöyle genişçe bir tabağın içerisine alıyorum. Ve hemen tavuk göğsümü de ekliyorum. Yarım kilo tavuk göğsü kullandım. Dilerseniz tavuk budundan da çok güzel oluyor. Hatta daha lezzetli oluyor. Onu da kullanabilirsiniz. Ya da dışarıdan hazır tavuk kıyması da alabilirsiniz. Onu da robottan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi tavuklarımı da püre haline getirdim ve hemen diğer sebzelerin üste, üzerine aktarıyorum. Baharatlarım, ben yarım ka-, çay kaşığı kekik kullandım. Diğerlerini birer çay kaşığı kullandım. Kırmızı toz biber, karabiber, pul biber, kimyon ve bir çay kaşığı da isot kullandım. İsotu da mutlaka deneyin. Eğer acı seviyorsanız hatta daha fazla ekleyin. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekledim. Bir çay bardağı dolusu da sıvı yağ ekliyorum. Ve şöyle elimle iyice mıncıklıyorum. Tuzunu da ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını zevkinize göre ayarlayın.
Ve şöyle küçük bir kase kadar da domates püresi ekliyorum. Benim domatesim azdı, o yüzden püresinden de ekliyorum. İç malzemem hazır. Ve hemen şöyle genişçe bir tabağın içerisine iki su bardağı su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Kullandığımız lavaşlar market lavaşları. Bu e, tortilla da deniyor. O yüzden bu lavaşlar genelde tuzsuz oluyor. Tuzsuz olduğu için böyle suyun içine tuz koyuyorum ve içerisine batırıyorum. Bu şekilde hafif yumuşuyor ve yeni hamur açıp yapmışsınız gibi. İnanın hamur açarak yaptığınızdan çok daha lezzetli oluyor bu şekilde. Mutlaka deneyin. Bu lahmacunun püf noktası da en önemli püf noktası bu. Suyun içerisinde şöyle çok az bir miktar bekletiyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde üzerine koyduğum harcı da çok güzel yapışıyor ve hiçbir şekilde dökme yapmıyor. Şöyle kaşıkla istediğiniz kadar miktarını üzerine yayıyoruz. Dilerseniz daha az koyup yirmi adet de çıkarabilirsiniz bu harçtan. Ya da daha az miktarda da daha fazla harçtan koyup çıkarabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Ve hemen yağlı kağıt koydum. Tepsimin üzerine koyuyorum. Şöyle hafif çapraz koyuyorum ki iki tane sığsın. Birazcık da kenarından taşıyor. İkincisini de suyun içerisine birkaç saniye beklettikten sonra hemen alıyorum ve harcından üzerine yayıyorum. Bu aşamada elinizi kullanmanıza hiç gerek yok. Harcı yumuşacık zaten, çok kolay yayılıyor. Dediğim gibi istediğiniz miktarda harç koyabilirsiniz. Ve şöyle fırınımı en yüksek dereceye ayarladım. Daha önceden ısıttım fırınımı. Şöyle yedi sekiz dakikada pişiyor. Eğer çıtır çıtır olmasını istiyorsanız daha fazla da bekletebilirsiniz. Veya daha yumuşak seviyorsanız daha az bekletebilirsiniz. Hemen onları çıkarıp servis tabağıma alıp diğerlerini hazırlamıştım. Onları koyup direkt sıcak fırına veriyorum. Fırının en orta kısmını kullanıyoruz bu aşamada arkadaşlar ve fırınımızı en yüksek dereceye getiriyoruz. Benim fırınım iki yüz yirmi derece kadar ayarlanabiliyor. iki yüz elli dereceye de ayarlayabilirsiniz. Ve çok pratik, çok kolay bir şekilde lahmacunlarım hazır oluyor. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum.
Gördüğünüz gibi iki tanesini alıp diğerini hemen sıcak fırına veriyorum ve altı yedi dakikada çok güzel pişiyor. Hatta iki yüz elli derece ise bu süre daha da kısalabiliyor. Yani fırınınıza göre değişiklik gösterebiliyor. Ve inanın çok lezzetli oldu. Ben, e, artık herhalde çok çok sık sık yaparım bu tarifi. Şöyle garnitür koyuyorum içerisine. Ben göbek salata, nane, maydanoz, domates doğramıştım. Dilediğiniz başka, e, sebzeler varsa onları da ekleyebilirsiniz. Biraz limon sıkıyorum. Ve lahmacunlarım hazır. Çıtırtısını da size dinleteceğim. Dediğim gibi çok çıtır çıtır seviyorsanız fırında birazcık daha fazla bekletin. Limonunu da sıkıp dürüm yapıyorum. İnanın gerçekten mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Evet, şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda da, e, istediğiniz sorular varsa sormayı unutmayın lütfen. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız kanalımın büyümesi için destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.